Arkadaşlar selamünaleyküm. Yemlerimiz geldi. Fatih abi biraz yaklaş istersen, ses yankı yapıyor. Burada mankenlikten arta kalan zamanlarında yem taşıyan kardeşimizle beraber sadova yemlerimizi indiriyoruz.
Kardeşim isim ne?
Volkan.
Volkan kardeşim geldi sağ olsun. Bize yem getirmiş. Bakın burada şimdi dostlar eleştiriler geliyordu. Onları paletlerin üzerine koyun diye. Zeminde bizim herhangi bir ıslaklık, nem, rutubet gibi bir durum yok. Çünkü zemin kat bir dükkanız. Bakın yani Bodrum'da değiliz ama ona rağmen biz paletlerimizi getirdik. Böyle paletlerin üzerine kartonlarımızı koyduk. Şimdi Sadova'nın çeşit çeşit yemlerini getiriyoruz dostlar. Katalogda gördüğünüz bütün yemler dükkanımızda mevcut olacak. Bakın şu an 304 numaralı yemler geliyor. 304 numaralı yem nedir? Bunları da size bir videoda tek tek Sadova'nın yemlerini tanıtacağız zaten. Burada bütün protein değerleri, her şey var. Neymiş? Sadova 1. dönem yumurta yemi pelet. Görüyorsunuz dostlar. Burada bütün proteini, her şeyi yazıyor. Bakın proteini %16 tam protein. Şimdi bunun protein 15'i var. İkinci dönem olarak kullanılabilecek yemi. Bir de ekstra protein 17'si var. Bakın burada bizim etlik civciv yemlerimiz. Normal yumurta tavuğu civciv yemimiz. Burada yarka geliştirmelerimiz. Şimdi kamyonu göstereceğim size. Kamyonda bayağı şenlik var.
Ustamız yaralandı. <laughs>
Ustamız da yaralandı.
Yaralandınız artık.
Şimdi sağlık ekibi dükkanda hazır.
İşimizin başımızda olduğumuz doğrudur.
<laughs>
Abi elini kesti hafiften, ona hemen bir yara bandıyla operasyon yaptık. Bu arada yemler güzel. Yemler geliyor. Taze taze fırından çıktı, yeni yeni. Bakın bir kamyon malzemeyi getirdik. İstersen böyle arkadan gösterelim. Buradan daha rahat gözüküyor.
Şimdi İbrahim ondan bahsediyordum sen yokken. Bakın dostlar mesela bu hangi yemmiş? 206.
Bu dev ırklar için 206 numara. Ya özellikle Brahma cinsleri için özel yarka yemi. Dev ırklara özel. Başka ne çeşit var?
Bak şimdi bak böyle bir şey olabilir mi?
Sadova horoz yemi. Bu oyun horozları, yani Hint horozları, koşomo, böyle asil bu tarz hayvanlar için özel bir yem. Ya bunları biz tamamen çeşit olsun diye aldık. Çeşitlerimiz olacak yani.
Bu neymiş İbo? 101. Aa bak bu en güzel, en güzel yemlerimizden biri dostlar.
Süs tavuğu civciv yemi bu da. Bak protein oranını göster Fatih abi. %20.
%20 dostlar. %20 protein oranı var. Yani burada bakın çeşit çeşit 102'sinden
Şurada 102 yine bu da, bunun kağıdı nerede? Burada.
Organik yem var abi.
Bu da civciv yemi 2.
Mor çuvallarda.
Ne var?
Organik yem. Tamamen organik.
Aynen. Sonra burada yani normal civciv yemleri var. Yumurtacı civciv yemleri.
tamamen organik yem hangisi?
O mor çuvallar abi. Bunların moru daha var. Tamamen organik ama onlar. Bu içeride büyük ihtimal olacak onlar da çıkartınca en son bakarız.
Aynen şimdi bir durdururuz zaten. Kardeşime de yardım edelim. Bu kamyon içeriye girecek. Bismillah diyelim. <laughs> Yemleri dükkana aldığımızda zaten ayrı ayrı sizlere bir tanıtırız.
Aynen. Bir yem tanıtım videosu yapar mıyız? Bu yem şu işe yarar, şu hayvanlarda kullanılır.
Bence bu videonun devamını dostlar o şekilde yapalım. Videodan ayrılmayın, atlamayın.
Sonuna kadar izleyelim. <clears throat> Beğenileri, yorumları atmayı da unutmayalım. Bu manken kardeşim.
Dostum kanalımıza abone olmaları lazım değil mi dostum?
Kesin abi yani.
<laughs> Kesin abi, eyvallah. Evet dostlar, şimdi biz bir yemleri indirelim. Sonrasında sizlere anlatalım inşallah. Evet dostlar, yem taşıma işi bitti. Şöyle havada karardı. Bakın İbrahim ışıl ışıl parlıyor. Şimdi şu tenteleri de söktüreceğiz. Orası eski kiracınınmış. Onlar alacaklar onu.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
Tekrardan hoş geldik.
Yem taşıdık, yemleri yerleştirdik.
<laughs>
Bugün size çok güzel elimizdeki %100 bitkisel Sadova yemin çeşitlerini göstereceğiz. İçeriklerinden bahsedeceğiz.
Belki de Türkiye'de bir ilk olacak.
Yani ben daha önce böyle bir video görmedim açıkçası. Yani bu yemin içeriğini tanıtan, çeşitlerini, hangi haftalarda neyin kullanıldığını tanıtan bir içerik görmedim. Şimdi biz bu yemin inşallah size de göstereceğiz. Şu an dükkanda kaç ton yemimiz var Fatih Bey?
Yaklaşık 5 ton arkadaşlar.
Yaklaşık 5 ton yemimiz var. İkinci postamız bugün geldi. İlk postayı hızlı şekilde erittik çok şükür. Satışlarımız güzel gidiyor. Bu arada şu ekipmanları da gösterelim mi?
Arkadaşlar şimdi sadece yem değil, biliyorsunuz bizden işte caniperdir, infrared lambadır, normal 100 watt eski model telle ısıtıcı ampullerdir. İşte nipel, çanak hepsi.
Tabii şu an bunlar sadece göstermelik, hani olsun yaz sıcaklarında bitten dolayı sıkıntı yaşayan dostlara yardımcı olalım diye getirdik. Bütün ekipmanları büyük bir toptancıdan siparişini bugün yarın vereceğiz. Çok ufak bir prosedür işimiz kaldı. Onu da hallettiğimiz zaman tam anlamıyla hazırız.
Bakın dostlar, dükkan da gayet güzel aydınlandı. Hop, çok aydınlandı.
Ben şöyle geçeyim de yemlerin yüksekliğini görmüş olalım.
Aynen dostlar.
Yani benim boyum ortalama 1.85.
Şimdi daha önce hani böyle bir video yok dediğimiz konu şu. Şu an Sadova'nın kataloğundaki bütün ürünleri sadece %100 organik olan bir yemi var. Sadece o yok. Onun dışındaki bütün yemleri bizde bulabilirsiniz. Bakın 102 numaralı yem gayet özel bir yem. Bakın altında 401'ler, 1001'ler. Hepsinden bahsedeceğiz şimdi. Bakın böylece gidiyor. Şimdi size bir stand hazırladık burada. İbrahim bize bunlardan bahsedecek.
Şöyle broşürü de alıp geldim. Sadova yem. Süs tavuklarına özel diyor ama bizim için tüm tavuklarımız çok kıymetlidir. Süs tavuğu niyetine. Bakın böyle çeşitlerimiz var. Şimdi burada tabii yemleri burada anlatmışlar ama
Biz size detaylı, canlı canlı çuvalıyla
biz size daha detaylı çuvalları sıralı şekilde dizdik. İşte birinci dönemi, ikinci dönemi böyle sizlere net şekilde göstermek adına bir çalışma hazırladık.
hiçbir firmada şöyle bir yem çeşitliliği göremezsiniz dostlar. Şimdi bunlar ne oldu? Sadova'nın bu kadar reklamını yapıyor diyeceksiniz belki. Ama bakın şurada ne yazıyor?
Helal sertifikası var. ISO belgeleri zaten var. Hepsi. Ve şurada en önemlisi %100 bitkisel bir yemimiz var. En önemlisi bu.
Detayları da merak eden arkadaşlar sadovayem.com, burada %100 belgeleri, %100 bitkisel olduğuna dair birçok detaylı PDF'ler var. Ben de geçen akşam okudum detaylıca. İçerikleri tamamını paylaşılmış zaten. Oradan da inceleyebilirsiniz. Şimdi gelelim.
Bu ne anlatıyor bunlar?
Bu kadar çeşit yem var.
<laughs>
Bunlar ne? Şimdi şöyle sıradan gidelim. Biz bunları yeni doğmuş bir civcivden başlayacak şekilde başladık. Bakın. 101 numara Sadova civciv yemi. Bu süs tavuklarına özel birinci dönem başlangıç civciv yemi arkadaşlar. Proteini tam 20,5, 20,5.
Çok iddialı.
Yani çok güzel, yüksek bir oran.
İnanılmaz iddialı. Zaten kullanım talimatında da arkadaşlar bakın böyle oradan ne kadar özel olduğunu anlayacaksınız. Şimdi burada 0-8 haftalık yazıyor başlangıç yeminde. İsterseniz 8 hafta bu yemi verebiliyorsunuz. Hemen yana geçiyoruz.
Bunun hemen ardında 102 numara. Bu da yine 19 protein. Bunda da 4-10 haftalık. Yani 101 ile başlayıp 102 ile devam edebiliyorsunuz 10 haftalığa kadar. 10 haftalıkta ortalama 2 aylığı geçiyor. 2,5 aylık oluyor. Yani yarka dönemine geçiriyor hayvanları.
Şimdi normalde nedir? CP'de, ProYem'de, Mudurnu'da 0-8 ve 9-16 hafta diye gider yemler. Yani burada şöyle söyleyelim dostlar. Yeni doğan bir civcivle 2 aylık bir civcivin, yani 1 aylık veya 10 haftalık, 6 haftalık civcivin ihtiyacı aynı değil. Sadova bunu ayırmış. Dediğimiz gibi bakın burada %20.5 bir protein oranı var. Hemen 4. hafta bu yeme geçebiliyorsunuz. İsterseniz de 8 haftada bunu kullanabiliyorsunuz. 102'yi de kullandık. Geldik 103'e.
Devamında şimdi burada 103 numara. Bu da arkadaşlar 0-8 haftalık yine başlangıç yemi. Bakın bunun proteini 18,5. Bu yumurtacı civcivler için. Yani süs tavuğundan ziyade genel kullanımdaki civciv yemi budur. Yumurtacı. Atıyorum köy civcivi büyüteceksiniz. Yani süs tavuğundan ziyade, süs tavuğu yeminden ziyade aynen karışık hayvanlar için normal standart civciv yemi bu diyebiliriz.
Ataks, Lohman. Ama biz süs civcivlerinde de bunu kullanabiliyoruz.
Tabii ki.
Piyasadaki civciv yemlerinin çok üzerinde bir yem olduğunu söyleyebilirim.
Piyasadaki birçok yemin proteini 17-18 civarında. Yani bu 18,5'lu onların bir tık daha üzerinde.
Geldik çok özel bir yeme daha.
Bu etlik civciv yemimiz 105 numara. Bakın bunda da yine %20'lik bir protein var.
Protein. <laughs>
Bu da başlangıç yemi. Yani %100 bitkisel şekilde mesela Ross 308 nedir? 45 günde 2,5-3 kilolara gelebiliyor. Yani ama herhangi bir lezzeti olmuyor.
Evet ama
Mesela kasaptan aldığımız tavuklarda köy tavuğuna benzeyen hiçbir tat var mı?
yok.
Hani dostlar size de soruyorum. Yani ben açıkçası hiç bir lezzet alamıyorum.
Şimdi bununla %100 bitkisel olduğu için etlik civcivleri de büyütürsek güzel olabilir. Tabi bunu biz de deneyeceğiz. Bir 15-20 tane civcivde bunu kesinlikle deneyelim.
Şunu da söyleyelim. Evet, şunu da söyleyelim. Bakın dostlar, Sadova diyor ki hayvan doğar doğmaz bunu vermeyin diyor. Sen diyor 103 ile başla, hayvana proteini ilk başta yükleme. 4-6 haftada buna başla diyor.
Yani bir aylıkken.
Evet. Yani yeni doğan civcive bu yem de ağır geldiğini uyarıyor bizi.
Evet, protein oranı bayağı yüksek.
Yani kullanımı detaylı olarak arkadaşlar hafta hafta belirtilmiş bir yem. Şimdi.
Geçtik yarka yemlerine. Süs tavuğu yarka yemimiz 201 numara.
Evet İbrahim Bey.
Yine %18'lik bir proteini var. Bu arada bunlar granül, yani granülden ziyade küçük pelet şeklinde. Diğer yemlerden farklı olarak.
Evet. Küçük pelet diyebiliriz.
Yani küçük pelet, değil mi?
Granülden ziyade küçük pelet. Granülde çok toz oluyor. Böyle hem toz hem parça oluyor. Bu yemin güzelliği küçük pelet şeklinde. Yemliklerde tıkanma falan yapmıyor. Arkadaşlar bu arada eğer özel talep olursa bu yemlerin tamamını toz yem ve kargo ile size gönderebiliriz.
Kargo.
Toz yem olarak da gönderebiliriz. Derseniz ki ben pelet istemiyorum. Tamamını toz yem olarak size gönderebiliyoruz. Bakın bu da 8-12 haftalık arkadaşlar. Geldiniz. Bu neydi? Civciv
Yok, yumurtacı yarkaların yarka yemi.
yumurtacı yarkanın, bu yumurtacı mıydı, süs müydü? Süs tavuğu bu.
Öyle mi?
201 süs.
Ha pardon, 202, pardon, 202 burada.
203'tü.
Yok pardon, 201, 202'nin devamı.
Bak. Evet.
Çeşit çok olduğu için biz de şu an karıştırıyoruz ufaktan.
Bakın bu arkadaşlar süs tavuğu yarka yemi birinci dönemi.
Bu da ikinci dönemi.
8-12 hafta. Bu da ikinci dönemi. Bundaki protein oranı 17,5. Buradaki protein oranı arkadaşlar %18.
Yani hayvan büyüdükçe protein oranı düşüyor. Farklı mineraller giriyor işin içine.
Evet. Yani burada şöyle söyleyeyim. Bu 201'i dostlar 8-12 hafta diyor ya. 10 haftaya kadar 201'i, geri kalan 2 haftada 202'yi besleyebilirsiniz.
Evet.
Tabii ki bunlar için adet yapmanız lazım ya da gelip bizden açık temin etmeniz lazım. Geldik 203'e.
203 yumurtacı yarka yemi.
Bizim biraz önce hani 103 ile başlayıp devam etmek için kullanacağımız yem nedir bunlar? Atax, Lohman gibi yumurtacı ırkların 9-16 haftalık, bakın normal bizim CP'de, ProYem'de, Mudurnu'daki yemler gibi 9-16 haftalık bizim devam yarka yemi. Bunun da protein oranı %14.33 gibi bir şey görüyorum.
Evet, 14.33.
Geldik 204'e.
Şimdi burada
<clears throat> İşin şekli değişiyor dostlar.
bu gerçekten çok özel bir yem. Yani biz de bulundurduk. Çok fazla bir yerde görmedik bu yemi daha önce. Şöyle okuyalım.
Ne yazıyor? Sadova horoz yem. Diyeceksiniz ki horoz yem ne?
Şimdi horoz ne alaka? Şimdi bu oyun horozlarından kastediyor arkadaşlar. Hint horozları yani koşamolar olabilir. Şamolar olabilir. Büyük güzel horozlar oluyor ya böyle özel horozlar.
Evet arkadaşlar, o siz anladınız.
Arkadaşlar anlamışlardır.
O horozlar için özellikle yapılmış bir yem. Bakın burada sadece içindeki protein değişmiyor dostlar. Ona göre içinde gerekli, o hayvanlar için gerekli ne derler? Besin maddeleri, mineraller var. Bunu bile ayırmışlar. Oyuncu horozlar için özel yem. Özel böyle Hint besleyen arkadaşlarımız var, dostlarımız var. Koşomolar var, şomolar var.
<laughs> Diğer güzellik horozları var.
Neydi senin şu yaşamayanlar neydi?
Indian Game'ler.
Indian Game'ler. Bakın onlar için özel bir yem sadece horozlara. Bakın ne yazıyor? Sadova horoz yemi.
Şimdi hayvanları büyüttük burada. Civcivden başladık. Yarka olarak devam ettik. Peşine geliyoruz artık yumurta yemlerimize.
Şimdi şöyle ben yakındayım, ben bahsedeyim. 302 yumurta yemi arkadaşlar. Bakın bunun protein oranı %17. CP'nin protein oranı %16 diye biliyorum.
Evet.
CP1'in. Gezen 1'in %16.
Evet, aynen. Zaten dün bakmıştık çuvallara.
Evet, %16. Bakın haftalık ne diyor? 16 haftalık yaştan sonraki yumurta veriminde kullanılır.
Yani 16 hafta tam 4 aylık bizim getirdiğimiz yarkalara verilecek kıvamda.
Aynen öyle. Şimdi dostlar bu özel bir yem, %17 proteini var. 302. Siz şimdi şöyle söyleyeyim. Biz bunların kataloglarını da paylaşacağız. Çünkü hani şimdi sattığımız yemin ana firmasını da eleştirelim. Bu kadar detaylı bir videoya ben ulaşmadım Sadova tanıtım olarak.
Ben de ulaşmadım. Yani koskoca fabrika kurulmuş, herhangi bir içerik kaynaklı bir video yok. Bir tanıtım yok açıkçası.
Yani evet.
İnsanlar neye ulaşacağını şu an bilmiyorlar. Ama biz sizlere elimizden geldiğince böyle anlatımlar yapacağız.
Şimdi 303 numaralı yemimiz, bu yemimizin protein orası ikinci dönem, hani hayvanlarımız biraz yaş ilerledikçe yorulmasın diye biliyorsunuz yumurta 2'ye geçiliyor.
İkinci dönem.
Bunu da öyle düşünebilirsiniz. %15.13 protein oranı olan ikinci dönem yemi aslında. Ne diyor? Free range tavuk yemi.
Gezen tavuk.
Özgür gezen.
Özgür gezen.
Özgür gezen hayvan dışarıda birçok yem aldığı için onu da koyuyorlar. Şimdi bakın bu da Sadova birinci dönem yumurta yemi %16. Hani sizin piyasada şu an Proyem CP kalitesinde olan biraz önce 302.17 idi. Bu normal piyasa standartlarındaki yemi.
Yumurta bir yani.
Evet, yumurta 1. Birinci dönem yumurta yemi arkadaşlar. 304 numaralı yemi. Şu an en çok da herhalde sattığımız yem diyebiliriz.
Evet. Şu an en çok tercih bu yemden yana.
Şimdi mesela hayvanlarınız eğer işte 1,5-2 yaşına geldikten sonra neyi tavsiye ediyoruz biz? 303'ü tavsiye ediyoruz. Niye? Protein oranı biraz daha düşük. Hayvanları yormaması anlamında.
Hayvanlara. Aynen.
Devam yumurta yemi olarak geldik
Şimdi buradaki en özel yem diyebilir miyiz?
diyebiliriz.
Süs tavuğu yemimiz, damızlık yumurta yemi pelet.
Şimdi dostlar, süs tavukları için özel yapılmış bir yem bu. Nedir? Renktir. İşte hayvanların, süs tavuklarının biraz daha hani az hareketini adamlar incelemiş. Bakın protein oranı mesela %17,5 bu yemin. Ama özel olarak süs tavuklarına yapılmış bir yem. Şöyle düşünün. 101 ile başladık. Doğru mu?
Evet.
Çok özel bir Sadova civciv yemi.
Süs tavuğu civciv yemi başlangıcı.
Geldik 201'e geçtik. O arada tabii 101'in devamı 102'de var.
Evet.
Biliyorsunuz hani orada bir iki haftalık hayvanla 4 haftalık hayvan aynı değil demiştik.
Yine yarkaya geçtik. Yarkanın birinci dönemi var.
Evet, Yarka'nın ikinci dönemi var.
İkinci dönemi var.
Oradan da geldik dostlar buraya.
Süs tavuğu yemine. Yani cins hayvanlarda izleyeceğiniz rota budur.
Yani şöyle düşünün. Normalde biz civciv yemi, yarka yemi ve yumurta yemi 3 yem kullanıyorduk değil mi? Buraya geldiğimizde bakın 101, 102 civcivi 2'ye böldük. Yarkayı 201, 202 olarak 2'ye böldük. Yumurtayı da geldik ayrı özel bir yemle devam ettik. Süs tavukları özel hayvanlar. Biliyorsunuz civciv fiyatından yarka fiyatına kadar çok daha farklı. O yüzden süs tavuğu yemleri de özel yemler arasında çok uçurumlar yok.
Yok, çok fazla uçurum yok.
Yani şöyle düşünün dostlar, 10 lira 15 lira farkla bu yemlere sahip olabiliyorsunuz.
Şimdi şeyi süs olarak bahsettik. Köy civcivi büyüteceksek veya normal standart civciv büyüteceksek, konuşamadım, büyüteceksek nasıl bir yol izleyeceğiz? Başlangıç olarak buradan 103 numara yumurtacı civciv yeminden başlıyoruz.
103'ten başlıyoruz.
Buradan geliyoruz 203 numara yarka yemine geçiyoruz. Devamında yumurta 1,
Yani 302 olabilir ya da 304.
302 veya 304 olabilir.
O sizin tercihinize kalmış.
O da ikisi de birinci dönem.
Evet.
Devamında da 303 numarayla devam edebiliyoruz.
Sonrasında 303'te sezonu kapatıyor diyelim tavuklar. <laughs>
Evet. Burada bir çuval fazlalık 303 koyduk. Düzen tamamlansın diye.
Aynen, ikinci sırayı tamamladık arkadaşlar.
Şimdi burada 1001 numara büyük ırk ve tüylü civciv yemi var. Yani 1101.
1101.
Yanlış mı söyledim?
Evet. Evet, evet.
Protein arkadaşlar %23. Yani yok artık.
Ben şok, ben iptal.
Yani benim bildiğim hindi yemi bile en yüksek proteinli yemlerden biri. %21 protein oranı var hindi yeminde.
Şurada gösterelim. Bakın arkadaşlar, adam ne demiş? Özel yem yaptık demiş. Neye yapmış bunu? Brahma, Wyandotte, Orpington, Dev Cochin ve oyun ırkları.
Tabii. Yüksek proteinli, yüksek enerji.
Aynen öyle.
Yani şimdi dostlar yem var, yem var. Şimdi biz istedik ki ha ne olur 303 ile besleseniz, 302 ile besleseniz hiçbir şey olur mu? Olmaz. Ama özel yarışmalara hayvanlar hazırlanıyor. Tüy renginden olsun, hayvanın işte sağlığına kadar. Çünkü fille kuzu aynı şeyi yemiyor.
Şöyle de bir örnek verebiliriz. Mesela bendeki GSG Viandotlar tamamen sadova yemle beslendi.
Evet.
5,5 ayda kılavuz attılar. Ve tüy yapısı olsun, hayvanların genel kasaları olsun, cüsseleri olsun. Ben bunu hep söyledim. Sadova yemi satmıyorken veya kullanmıyorken de söyledim. Hep sadova ile beslenen hayvan kendini belli ettiğini defalarca da belirttim. Burada da şöyle dev ırklar için özel 1001 numara civciv yemimiz var.
Yine 1101.
1101 pardon. <laughs> Ve bunun devamı olarak arkadaşlar 206 numara dev ırklar için yarka yemimiz de mevcut. Yani bunlar birbirinin devamı oluyor.
Onun proteini nedir?
Bunun proteini ya burada sanırım bir baskı hatası olmuş. 15 yazıyor. Ama burada
Yok, orada 5 yazıyor sadece. Başındaki çıkmamış. Başka bir çuvaldan bakalım. Onda da öyle miydi?
206 bir saniye hemen bakalım.
206. Arkadaşlar bu yemlerden birer çuval getirmedik. Niye? Yani biz sinir oluyorduk mesela bir yemi sorduğumuzda olmayınca 2 çuval alacağız. En az 3 çuval, 4 çuvalın altında yok değil mi?
Yok. Hepsi en az 4 çuval.
Evet bakın.
206 numara. %15.
Evet, bunun yarka yemi %15'miş. Garip.
Yani nasıl bir mantık işlendi bunu açıkçası ben de
Ya yumurtaya başlamadan belki bu hayvana civcivde yüklenip yarkada dinlendiriyor mu? Ne yapıyor?
öyle bir yöntem olabilir.
<laughs> Yani.
Civcivde çünkü protein %23, yarkada 15'e düşürmüş.
Bunun devamı neydi? Yumurtası. Dev ırkların.
401 olarak devam ediliyor diye biliyorum.
Süs tavuğu damızlık yumurta yemi olarak devam ediyor. Evet.
Evet, yani 401 numara, doğru mu?
Doğru. Özel bakım yemimiz var. 1040. Ondan gelmedi. Ellerinde yoktu arkadaşlar. Şu an elimizde listede olmayan tek
Özel bakım yemi 1040 numara yok. Bir de bir organik yem varmış.
bugün bahsettiler.
Yani bunlar aynen bugün haberimiz oldu. Listelerde falan yok. Bu yemlerin tamamı %100 bitkisel ama bitkiselle organik birbirinden çok farklı şeyler. Atıyorum herhangi bir ilaçlama yapılmadan elde edilen buğdaylardan yem üretiliyor. Bunlar organik yem olarak geçiyor. Onun da siparişini verdik. İnşallah o da kısa bir zaman sonra stoklarımızda olacak. İnşallah Türkiye'nin dört bir yanına da bu yemleri makul kargo fiyatlarıyla göndereceğiz. Yine ben coştum, konuşamıyorum.
Şöyle dinlendireyim seni. Şimdi biz Bu kargo olayını arkadaşlar çok zorluyoruz. Çok fazla soran var. Türkiye'nin her noktasından, Urfa'sından, Mardin'inden, Trabzon'undan, Artvin'ine kadar. Şimdi PTT ile görüştüğümüz zaman PTT'de bile %60 liraları çuvalı aldı gitti.
Yani direkt ben görüştüm, şöyle söyleyeyim, çuvalı aldım. Numune olarak gittim.
<laughs>
Dedim ki biz bu çuvalla devamlı gönderim yapacağız. Yani ne kadar olacak? Normal standart gönderimde arkadaşlar tam 60 TL fiyat çıktı.
25 kilosuna.
25 kilosuna 60 TL'lik bir fiyat çıktı. Dedim ki yani biz o kadar kargo parası verdiğimiz zaman bu yemi satamayız. Yani insanlara çok pahalı gelir. 50 kiloda 120 lira bir bedel çıkıyor, çok büyük. Sonra da dedik ne yaparız ne ederiz? Anlaşmayla %30'a kadar güzel bir indirim yapıyorlar ama biz daha da bir ilerisine gittik bu olayın.
Özel, evet, onu ben bahsedeyim şöyle.
Ortalama onu aynen.
Şöyle adetlerin fazla tutarak arkadaşlar. Çok fazla adette size ürün göndereceğimizi taahhüt ederek kargo fiyatlarını minimum seviyelere çekmeye çalışıyoruz. Onunla alakalı fiyatları teklifi yarın gönderecekler. Size direkt açık açık biz bunları hatta bir videoda bütün civciv yemlerimizin fiyatlarını sizlerle paylaşabiliriz.
Aynen güzel de bunların komple şu an hazırlanmadığımız için fiyatları söylemedik ama onları da ayrı bir video yapalım. Satış fiyatlarımızı.
Evet. Zaten videomuz çok uzun oldu İbrahim.
Evet, o zaman onları ayrı bir videoda yaparız. Kargoyla da tahminimce 25-26 lira civarlarına bir anlaşmayla sonucu gelecek gibi gözüküyor.
Evet, şu an koku öyle gibi.
Bayağı bir baskı yaptık.
<laughs>
Güzel de olacak. Yani en azından hani biz elimizden geleni yapmış olalım. Sizler için en uygun makul fiyatlarla gönderim yapmaya çalışacağız.
Otobüsü bile sordu arkadaşlar İbrahim.
Otobüsle de canlı hayvan gönderim fiyatına neredeyse eşdeğer bir fiyat istiyorlar. Yani dedim ki çuvalı alıp gitmedim bu sefer. Dedim ki 25 kiloluk bir çuval İstanbul'a gidecek. Birkaç yere farklı farklı sordum. Yani 50-60 lira civarında bir fiyat veriyorlar. Bir de sizin otogara gidip alma durumunuz olacak. O daha da fazla bir sıkıntılı oluyor.
Biz bunu size teklif bile edemeyiz dostlar yani bu rakamlara.
Yani bunu etmek büyük ayıp olur. Yani zor iş. Ama inşallah şu anlaşmayı tamamlarsak yani 25 liralar yine pahalı gibi ama en azından he işte kilosunda 1 lira fazla olacak şekilde sizlere ulaştırmaya çalışacağız.
Ya kilosuna 1 lira.
Bizim elimizden gelen şu anlık bu.
Evet.
Her zaman iyisi için de çabalayacağız tabii ki.
Şu güzel tezgahla sizlere veda edelim dostlar. Bu arada bütün yemlerimizi şöyle göstereyim. Bununla alakalı yorumlar gelmişti takipçilerimizden sağ olsunlar. Paletlerin üzerine aldık dostlar. Bakın yedek paletlerimiz de var. Buradaki yemlerimizin altında da paletler var. Dükkanımızda ışıl ışıl maşallah. Bir maşallahınızı alırız.
Evet, aydınlatma bitti.
İbrahim çok güzel görünüyorsun. Yani hiç gölgeye düşmüyorsun.
Vallahi gerçekten. Öyle mi?
Her yerde aynı görünüyorsun.
Çok güzel oldu ya aydınlatma.
Evet, çok lineer bir aydınlatma var arkadaşlar. Homojen, her yer aynı.
Fanın da kablosu hazır, onu da gösterdik ama daha takamadık şeyini.
Biz bir denedik.
Aynen bugün denedik.
Ama fanı çalıştırdığımızda sizlere bir video paylaşırız. Bakın elektrik işlerimiz bitmedi. Bugün kombimiz de takıldı. Bayağı yoğun.
Böyle 5 ton yemle birlikte <laughs> bayağı yoğun bir çalışma yaptık.
Aynen. O zaman hepinize teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomuzu da beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım diyoruz. Hoşça kalın.
İletişim bilgilerimizi video açıklamasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Bu arada siz bu videoyu izlerken WhatsApp hattımız aktifleşmiş olacak tekrardan muhtemelen. Oradan da bizlere ulaşabilirsiniz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.